Eckhart Tolle, Şimdinin Gücü Hayat Uygulama Pratiklerinde 10. gündeyiz. Ben NeslihanGerim. Bağışıklık sisteminizi nefesinizle güçlendirebileceğinizi biliyor muydunuz diye soruyor Eckhart Tolle. Özellikle bir hastalığın ilk belirtilerini hissettiğinizde yapacağınız nefes çalışmalarının mucizevi etkileri artık yapılan birçok çalışmada kanıtlanmış. Nefes çalışmalarını sık aralıklarla ve yoğun bir odaklanmayla yaptığınız zaman ilerlemiş hastalıklarda da işe yaradığı gözlemlenmiştir. Günlük nefes ve meditasyon çalışmaları aynı zamanda enerji alanınızı karıştıran herhangi bir olumsuzluk formunda da etkilenmezliğinizi koruyacaktır. Olumsuzlukların size ve bedeninize vereceği etkilere karşı bir kalkan görevi görecektir. Şimdi bugünkü çalışmamızla birlikte haydi benimle birlikte deneyin. Özellikle sabah yataktan kalkmadan önce ilk şey olarak ve de gece uykuya dalmadan son şey olarak yapmaya özen gösterin bu çalışmayı. Belki rahat bir oturuşta, belki yatağınızda rahatça uzanarak gözlerinizi yavaşça kapatın. Nefesler burundan sakin ve peş peşe akmaya başladı. Tüm dikkatin burun deliklerinde. Nefes al ve ver. Al ve ver. Şimdi dikkatini ellerine getir. Ellerini nasıl tuttuğunu fark et. Şu anda açık mı, kapalı mı? Yere doğru mu dönük, gökyüzüne doğru mu? Belki de bedenine doğru. Avuç içlerindeki hisse git. Soğuk mu, sıcak mı, terli mi? Dikkatini ayaklarına getir şimdi. Ayaklarının nasıl durduğunu fark et. Bacaklarına getir dikkatini. Bacakların canlı. Dikkatini karnına getir. Her aldığın nefeste ve verdiğin nefeste bir bak. Karnında biçim değişiklikleri var mı? Aldığın nefes karnına kadar iniyor mu? Fark et. Dikkatini göğüs kafesine getir. Ve şimdi burada bir bak, nefeslerini göğüs kafesinde hissedebiliyor musun? Aldığın ve verdiğin nefeslerle göğüs kafesinde biçim değişiklikleri oluyor mu?
Dikkatini omuzlarına doğru getir. Bir sonra verdiğin nefesle omuzlarındaki bütün yükleri serbest bırak. Omuzların rahat. Dikkatini başına getir. Başını çevreleyen bütün kaslar şimdi rahat. Şimdi bedenini bir bütün olarak hisset ve bedeninde dolaşan yaşam enerjisini hisset. Şimdi dikkatini bedeninde biraz daha hızlı dolaştıracağız. Ayaklarını hisset. Ayaklarından başa hızlı bir dalga gibi dikkatini hızlıca gezdir. Büyük bir farkındalıkla. Ve sonra baştan ayağa doğru. Kendi nefes ritminde, kendi farkındalık seviyende ayaklarından başına doğru bedeninde bir dalga gibi farkındalığını gezdir ve baştan ayaklara doğru. Şimdi bedeninin her hücresindeki mevcudiyetini hissedebilirsin artık. Eğer zihnin ara sıra dikkatini bedenden çekmeyi başarır ve seni kendini bir düşüncede kaybederken yakalarsan aldırma. Bunun olduğunu fark eder etmez dikkatini tekrar içsel bedene doğru yönelt. Her seferinde tekrar içsel bedene doğru yönelt. Büyük bir şefkatle her seferinde derin bir anlayışla bedenine her nefeste bilinçle tekrar dön, tekrar dön. Ayaklardan bir dalga gibi başa doğru ve başın tepesinden tekrar bir dalga ayaklara doğru.
Çalışmayı ne zaman tamamlamak istersen o zaman gözlerini yavaşça aralayabilirsin.